Şimdi onu, bu uzun yıllar el yazısıyla yazılmış. Tabii istemiş tabii el yazmada. Onu hemen yirmi otuz sene kadar el yazması devam etmiş. Tabii, tabii yazarken o anlaşılır Barla layıkalarında, Kastamonu'da herkes böyle yazmış. O tevafuklar, o çeşitli tarzlarda. Düşünün yirmi yıl az değil yani. bin dokuz yüz yirmi altıdan o saat kırk altıda otuz sene elli kadar. Bizim Eflani kırk yediden altmışa kadar boyuna yazdı. on beş kişi yazarlardı bizim, bizim akraba bizim. Hep Külliye Risale yazdılar defalarca. Ben de külliyatı hamdolsun yazdım baştan sona kadar. Hatta Kur'an'la hamdolsun. Yine yazarım. Bir yazı devresi olmuş. Sonra bin dokuz yüz kırk yedi senesinde teksir makinesiyle şey başlamış. Söyleyin. O da teksirle var ya. O şimdi el yazmak kişi ama teksirimiz beş yüz zaman diyor. beş yüz yüze basıyor. Bir de Üstad Kastamonu'dayken bu Abdullah Yeğin, Mustafa Ramazanoğlu doktor onların zamanında onlara da daktiloyla o zaman müsaade yeni yazıyla bazen böyle küçük sözler gibi, genç haberinden bazı bahisler gibi o zaman neşrolmuş. Bunlar hakkında e, Kastamonu ve Emirdağ'da bahisler var kardeş. Yani kitapların tazimi ve tasnifi dahi üstadın şeyle olmuş. Bu kitapların var ya sözler, medvelamalar, Asay Musa, Zülfikar bütün bunlar öyle olmuş. Şimdi teksirle olmuş. Ta bin dokuz yüz şeyde elli altı mahkemenin ve Diyanet Riyasetinin reisi Müşavere Kurulu'nun tafsilli müsbet kararından sonra Afyon Mahkemesi de tekrar beraat kararı verince ve o da artık böyle şey katileşince o zaman işte resmen Ankara'da basılmış. O zaman işte Atıf Ural, Said Özdemir, Mebus Tahsin Tola, Mustafa Türkmenoğlu, Seyit Salih Özcan gibi zatların böyle şeyle o zamanlar Ankara'da basıldı.